Geçmiş olsun Kemal abi. Başın sağ olsun Halide abla.
Sağ ol Fatma, eksik olma.
Gözlerinin ışığı sönesiceler. Kemal'ime iftira attılar.
Kemal abi öyle bir şey yapar mı hiç?
Yapmaz elbet. Benim oğlum cana kıyacak biri mi?
Tamam ana, geçti gitti artık.
Halide kızım yetişti de geçti gitti çok şükür.
Halide, anam bir şeyler hazırlasın da ye biraz. Hastalanacaksın yine.
Aç yeri ayrı, acı yeri ayrı kızım. Doğru söylüyor Kemal'im. Ah ah, abi tabii. Ciğeri kebap olmuş garibin. Can alıp can veriyor. O yanmasın da kim yansın? Ben sana bir çorba pişireyim kızım. Boğazından sıcak bir şey geçsin.
Heh, ben de yardım edeyim dese.
Hadi.
Halide, toparla kendini.
Bu iş çözülmeden rahat edemem ki.
Tasa etme. Bulunacaktır elbet. Biliyorsun çok sıkı tahkikat yapılıyor.
Bunu kim yapmış olabilir? Çıldıracak gibi oluyorum Kemal. Yılmaz yapmadıysa kim?